Zirvemizi çok önemsediğimiz yatırımcı davranışları araştırmamız ile açıyoruz. Bu çalışmanın sonuçlarını bugün ilk kez sizlerle paylaşıyor olacağız. FutureBright Kurucu Ortağı Sayın Akan Abdula'yı sahneye davet ediyorum. Çok teşekkürler.
Kumandamı alacağım. Çok sağ olun.
Tabii, buyurun.
Herkese günaydın. Araştırmayı ben anlatacağım. Aslında iki tane büyük araştırma var. Birisi yapay zeka ile yapıldı. Sonra bir 1000 kişiyle bir de derinlemesine görüşmeler yapıldı. Buradan uzaklaşmam lazım. Dolayısıyla önce şeyle başlayalım. Büyük öbeklerle başlayalım. Yatırımcı öbekleriyle başlayalım. Kaç kişi önce onu bir söylemiş olayım size. 316 bin yatırımcıyı yapay zeka ile analiz etmişiz. Kurdukları 886.317 bağlantı sayısı, yani etkiledikleri network gibi düşünebilirsiniz. 9.749.000 civarında da bağlantı veri noktası analiz etmişiz. 5 tane segment çıkartmışız. İsimleri biz verdik. Data zaten oradan geliyor ama isimleri değiştirebiliriz. Daha iyi isimler <laughs> geliyorsa aklınıza. Ama teker teker hepsini anlatacağım. Mektepli profesyoneller, alaylı tecrübeliler, girişimci iş insanları, tekno milliyetçiler ve yolun başındakiler. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz, ya daha iyi fotoğraflar Akan seçemediniz mi diyebilirsiniz. Biz seçmedik. Yapay zeka gitti, bu öbekteki on binlerce insanın yüz ifadesini sentezledi ve ortalama böyle görünüyorlar dedi. Dolayısıyla ben Google Image'den bir şey almadım ki. Dolayısıyla buradaki saçları gördüğünüz zaman bu bakış, bu cool'luk, bu onların dünyası. Yani benim Google'da hadi böyle bir insan bulayım gibi bir derdim yoktu açıkçası. Dolayısıyla saçlarının jöleli olması benim kararım değildi arkadaşlar. Peki mektepli profesyoneller, bu arada bugün çok az şey anlatacağım, yoksa ayakkabı numarasını bile biliyoruz. Yani nerede yemek yediğinden, hangi markaları seçtiğini, hangi müzeye gittiğini, hangi restoranlarda hoş, her şeyi biliyoruz, öyle söyleyeyim. Ama ben bugün sadece çok basit kısımları anlatmaya çalışacağım ama böyle görünüyorlar. Azlar özler ama volüm onlardan geçiyor. Çok büyük bir volüm onlardan geçiyor. Mektepli profesyoneller dememizin sebebi başka bir iş yapmıyorlar. Bunun mektepli kitlesini oluşturuyorlar. Hayli profesyoneller ve işleri bu. Peki dertleri neymiş diye baktığımızda portföy çeşitlendirme konusunda bilgiye sürekli açlar. Riski minimize etmek istiyorlar ama risk onların oyun alanı. Riskten hiç korkmuyorlar. Riskten para kazandıklarını söylüyorlar ama tabii ki minimize etmek istiyorlar. Piyasa dalgalanmalarına karşı korunma stratejileri geliştirme ve uygulama, risk değerlenme ve izlenme sistemlerini iyice kullanmayı biliyorlar. Özellikle hangi konularda analiz ve araştırma istiyorlar? Makroekonomi göstergeler, sektörel analizler ve şirkete özgü bilgilere ilgili ile ilgili detaylı piyasa analizleri istiyorlar. Özellikle bu aralar arbitraj fırsatlarını ve türev ürünlerle ilgili pozisyon alma noktasında aslında bilgiye ihtiyaç duyduklarını söylüyorlar. Bu aralar alternatif yatırımlara da bakıyorlar. Geleneksel hisse senetlerine, tahvillerin ötesine geçerek biraz bu aralar gayrimenkul yatırım fonlarına bir göz atmış durumdalar. Oralara bir bakıyorlar gibi görünüyor. Özel sermaye, hedge fonlar ve kripto para birimleri gibi alternatif yatırım araçlarına da bakıyorlar. Bir puan verdiğimizde 5 üstünden 5 finansal okuryazarlık. İkinci profil. Bu arada birinci profilin dediğim gibi nerede yemek yediğini, nereden hoşlandığını, neleri tükettiğini her şeyi biliyoruz ama bugün anlatmayacağız. Gelelim ikinci şeye. Ne demişiz ikinci profile? Bu profilin aslında temelde şöyle bir özelliği var. Bunlar iş adamları. Asıl parayı kazandıkları yer yatırım değil. Ama kazandıkları parayla yatırım yapanlar ve bu anlamda şeyle de yakın çalışabiliyorlar. Birinci profille de yakın çalışabiliyorlar. Peki neye ihtiyaç duyuyorlarmış? Biraz tecrübeli yatırımcılarla konuşmaya ihtiyaç duyuyorlarmış. Çünkü bir para var, bir sermaye var ve okuryazarlık fena değil, dörtlerde ama birincisi kadar değil. Dolayısıyla birincisiyle arada sırada görüşme ihtiyacı duyuyorlar. O tecrübeli yatırımcılardan piyasa trendlerini, ekonomi göstergeleri duymak, analiz etmek ve buradaki fırsatları görmek istiyorlar. Portföylerini çeşitlendirmek istiyorlar. Uygun hedge stratejileri kullanarak risk yönetimi konusunda dikkatli davranmak istiyorlar. Yatırım stratejilerine baktığınızda birincisinden çok farkı yok çünkü birincisinden etkileniyor. Onunla oturuyor, onunla konuşuyor. Dolayısıyla arbitrajdan türev ürünlere kadar buraları konuşmayı seviyor. Neye bakıyor alternatif olarak? Yine gayrimenkule bu aralar bakıyor. Gayrimenkulde bir fırsat olduğunu düşünüyor. Çünkü bekledi bekledi, değer düştü. Hipotek taraflarına bir bakıyor şu aralar. Dolayısıyla gayrimenkulü hareketlendiren Eylül ayında da Ekim ayında da hareketlendiren kitle bu. Genel kitle tamamıyla çekildi gayrimenkulden ama bunlar oradalar ve yatırım yapmayı da düşünüyorlar. Özel sermaye yatırımlarına, kripto para birimlerine bakmayı da seviyor. 3. Burası, bu segmentte şöyle söyleyeyim size. Beyaz yaka, C-level, her zaman böyle bir uhde var içinde. Ben bir girişimci mi olmalıydım ama olamadım. Bundan sonra da dönemem. Acayip de şey, para da kazanıyorum. Arabamdan şoförüne kadar her şeyi de kurumsal şirket zaten vermiş. Nereden çıkacağım? Ama uhdede kaldı içimde. Yatırım dünyası da böyle bir hale geldi, demokratikleşti. Ben o içimdeki uhdeyi ben bu yatırım dünyası üzerinden tamamlarım ya. Giderim yatırımcı olurum. Yine fotoğraflara bir bakın. Bir anda yapay zeka 3 kişiyi getirdi. Ortada konuşan bir C-level ve ondan mentorship almaya çalışan gençler var gibi görünüyor. Peki okur yazarlık nasıl? 3.
Bu arada çok iyi bildiğini düşünüyor ama o kadar iyi değil. 3 civarlarında. Peki ne yapmak istiyor? Türkiye'nin ekonomik performansıyla ilgili bilgi almak istiyor. Tüketici eğilimleri duymak istiyor. Hangi sektörler 2025'te büyüyecek, hangileri küçülecek, bu konuda bilgiye muhtaç şu aralar. Yatırım fırsatlarında özellikle hükümet teşvikleriyle ve potansiyel pazar boşluklarıyla ilgili iş geliştirme stratejilerinde pazarlama, satış artırma teknikleri, yani görüyorsunuz yani nerelerden, daha kurumsal şirketlerden geliyorlar gibi görünüyor. Müşteri ilişkileri yönetimi, finansal planlamada yatırım çekme yöntemleri ve maliyet yönetimini bu aralar bolca konuşuyorlar. Teknolojik trendleri de bolca konuşuyorlar. Dijital dönüşüm, e-ticaret, sosyal medya pazarlaması vesaire vesaire. Dediğimiz bunlar C-level girişimci olmadı. Bu saatten sonra da olmayacak ama o girişimcilik duygusunu bu yatırım dünyasına atlayarak hissedecek. Teknomilliyetçiler, asıl bu demokratikleşmeyi bize hissettiren geniş kitleler. Bunlar yatırımdan bahsederken yatırım, kripto, İHA, SİHA. Böyle bir dünya yani durmuyor. İHA, SİHA, kripto, yatırım. Çünkü savunma sanayiyle fintech birbirine girmiş gibi görünüyor. Onun için biz onlara teknomilliyetçiler dedik. Acayip fintechçiler. Ve şu kafadalar ki bu arada 3 finansal okuryazarlıklar ama finansal okuryazarlıkların çok yüksek olduğunu düşünüyorlar. Değil ama çok, neden öyle diye sorduğumuzda kimse bizim kadar fintech'i bilmez, banka bile bilmez. Ben o bankanın şubesinin müdürüne gitsem bana ne anlatacak? Oturayım ben ona finansal teknolojileri anlatayım, ben ona savunma sanayini anlatayım. Acayip böyle bir özgüven var. Sayıları yüksek ve asıl demokratikleşmeyi yaşatan bu kitle. Asıl o borsaya o 8,5 milyonlara, 7,5 milyonlara düştü ya, gelen kitleler bunlar gibi düşünebilirsiniz. Peki neyle ilgileniyorlar? Kripto para birimleri, blockchain, fintech uygulamalarıyla, dijital yatırım platformlarıyla, bugün bolca konuşacağımız platformlarla ilgilenen kitle bunlar çokça. Kolay kullanılabilir, hızlı ve güvenilir bir dijital yatırım platformu arıyorlar. Finansal teknolojiler, yatırım fikirleri hakkında bilgi alışverişinde bulunmak istiyorlar. Ki birazdan göreceksiniz, bunların dünyasında tek yönlü iletişim yok. Yani ben bir mobil şeyden içeriye gireyim, bankacılık app'inin içine gireyim, bu dünyaya girmiş olayım. O da bankada bana böyle tek yönlü bir iletişim yapsın, ben de onu alayım. Böyle bir kafaları yok. Karşılıklı iletişim kurmak istiyorlar. Bundan dolayı da bolca sosyal medya üzerinden bir şey götürüyorlar. Onun için bolca risk de alıyorlar gibi görünüyor. Çünkü hangi bilginin doğru olduğunu, hanginin yanlış olduğunu çok fazla ayırt edemiyorlar bu anlamda. Peki neye bakıyorlar? Kripto para birimlerine, tokenlara bakıyorlar, dijital varlıklara, crowdfunding'e. Bir de son profilimiz, finansal okuryazarlığı en düşük olan, biz bunlara ikinci jenerasyon esnaflar diyoruz. Baba dükkanı bırakacak, çok özür dilerim biraz cinsiyetçi oldu, baba oğul hikayesi anlatacağım ama hikaye öyle. Baba dükkanı bırakacak da bir türlü bırakası yok.
Covid'de baba dedi ki sen dükkanın başında dur, artık dükkan senin. Ama sonra dedi ki sen bu işi beceremezsin. Baba döndü. Babanın da öleceği yok. Allah uzun ömürler versin bu arada. Babanın öyle ölmeyeceği dünyada bu da her şeyin babam ve ailem tarafından planlanmış durumda. Çünkü lise eğitiminden sonra üniversiteye gitmedim. Nerede çalışacağım belli. Nerede, kiminle evleneceğim belli. Evimin önünde duracak TOGG belli. Her şeyin belli olduğu bir dünyada ya bir şeyin de kontrol edilmediği, kendimin girişimci olarak hissedeceğim bir dünya olabilir mi diye soruyorlar. Bu arkadaşlar zaten gözlüğünden vesaireden şeyi görürsünüz. Bu arada şeye baktık. Dedim ya ayakkabı numarasına kadar bakıyoruz. Burada en az görebildik çünkü futboldan başka hiçbir şey görmedik arkadaşlar. Her şey futboldu yani. Futbol takımlarıydı, futbolla ilgili şeyler, futbolcular, her şey futboldu ama neyle ilgileniyorlar? Yatırım yaparken karşılaşacakları risk türlerini ve bu riskleri nasıl yöneteceklerini öğrenmek istiyorlar. Çünkü bununla ilgili hiçbir bilgileri yok. Uzun ve kısa vadeli yatırım stratejileri, portföy çeşitlendirmeye bakıyorlar. Piyasa trendlerini anlamak istiyorlar. Minimum seviyede bir teknik analiz yöntemlerini öğrenmek istiyorlar. Farklı yatırım araçlarının avantajlarını ve dezavantajlarını öğrenmek istiyorlar. Şimdi yapay zekayla böyle 300 bin kişiye baktık. Sonra dedik ki daha da bu işi derinleştirelim. 1000 kişiyle bu anlamda anket de gerçekleştirdik. 18 yaş üstü, %70'i erkek, AB C1 ses grubu, Türkiye geneli kripto para, hisse senedi ve fon ürünlerinden en az birine yatırım yapmış 1000 kişiyle bu sefer yüz yüze görüşmüş olduk. Peki gelelim birazcık veriye. Ne diyorlar? Ortalama yatırım yaptıkları ürün sayısı 4 gibi görünüyor. Peki hangi ürünlere yatırım yapıyorlar? Para ve sermaye piyasasından kripto paraya %68'i, hisse senedi %58, fonlara %35. Geleneksel araçlardan vadeli hesap %41, altın %36, döviz hesabı %29. Yastık altı döviz ve altın 32 ve 27. Peki bu geniş kitleler, özellikle son segmentleri gördünüz ya, orada şeyden bahsetmiştim, tekno milliyetçilerden ve ikinci jenerasyon esnaflardan. Öz sermayeyle mi giriyorlar bu işe? Hayır. Hepsinin hem borcu var hem yatırımcılar. Böyleler. Borcun bir kısmını ödemiyorum, o parayla alıp yatırımcı oluyorum. Sonra onunla bir şey alıyorum, onu sonra satıyorum o lotu. Sonra aldığım parayla borcu ödüyorum, oradan sonra bir cep telefonu alıyorum. Dolayısıyla <laughs> şöyle bir dünyadalar. Aslında ne zaman çıkacağını bileceksin. Kaç tane böyle şey yapacak bilmiyoruz. Tamam mı? Böyle tepeye çıkacak bilmiyoruz ama hissedersen ve doğru zamanda çıkarsan hem o borcu ödersin hem bir hedefe ulaşırsın diyen kitle %72'si borçlu yatırımcılar. Dolayısıyla Türkiye'nin yatırımcı kitlesinin %72'si borçlu. Peki Bunların sektörle olan ilişkisinin nasıl olduğuna baktığımızda mesela orada enteresan bir şey var. Şimdi biz alışmışız ya eski bankacılık kodlarıyla. Yatırımcı sermayesi vardır, eski bir parası vardır, uzun vadeli düşünür. Bunların öyle bir kafası hiç yok. Bunlar FMCG gibi görüyorlar. Hızlı tüketim malzemesi gibi görüyorlar. Çikolata gibi alıyorlar arkadaşlar. Çikolata gibi de satıyorlar. Dolayısıyla bunlara o eski kodlarla, o bankacılık dünyasının eski kodlarıyla konuştuğunuzda sizi duyma ihtimalleri yok. Çünkü bunlar için hızlı tüketim gibi bir şey bu. Bu çok eğlenceli, çok popüler, insanların iletişim kurduğu, her şeyin karşılıklı olduğu bir dünya bunlar için yatırım ve onlara eski kodlarla gitmek duyulmamak anlamına geliyor. Peki bilgileri nereden alıyorlar? Gerçekten bilgi sahibiler mi bu geniş kitleler? Bir kere %45'i demiş ki herhangi bir konuda bilgiye sahip olmadan yatırımcı oldum. Çok iyi. Yarısı zaten diyor ki bilgi sahibi değilim. Yani peki ne yaptın? Bilgi kaynağı olarak sosyal medyadan yararlandım diyor. Hatta bundan dolayı bir de bankaları da eleştiriyor. Onlar diyor tek yönlü konuşuyorlar. Bizler diyor tek yönlü konuşmayı sevmeyiz. Biz diyalog kurmayı severiz. Peki nerede buluyorsun diyaloğu? YouTube'da buluyorum. Instagram'da buluyorum. Twitter'da buluyorum. Bolca Telegram'da buluyorum. Telegram'a bayılıyorlar. Hiçbir kural yok çünkü. En azından buralarda bazı yasaklar var, bir şeyler var. Buralarda hiç kural yok. Dolayısıyla Telegram'da bu anlamda bolca öne çıkıyor gibi görünüyor. Peki ne diyorlar? Çoğunun yeterli bilgi birikimi olmadan yatırım dünyasına girdiğini görüyoruz. Bilgi eksikliği var. Sosyal medyada ulaştıkları bilgileri böyle güçlendirmeye, bu eksikliği gidermeye çalışıyorlar. Telegram çokça önümüze çıkıyor. Çünkü oranın çok daha kuralsız ve kanunsuz olduğunu hissediyorlar ve orada daha bir özgür hissettiklerini söylüyorlar. Uzman görüşlere sosyal medya üzerinden ulaşıyorlar. Bu yöntemin de yeterli olmadığını, yani yatırımcının kendi yatırım hedefleri ve bireysel ihtiyaçlarını gözetmesi gerektiğini aslında hissediyorlar ya da bizlerin onlara anlatıyor olmamız gerekiyor. Dijitalleşme hız kesmeden devam ediyor ama bilgi arayışı da artıyor. Bir problem olduğunu da aslında hissediyorlar. Peki yaygın bilginin doğru bilgi olup olmadığı konusunda biraz korkuları var, biraz soru işaretleri var ama şurası net, bilginin yaygınlığı, bilginin doğruluğunu hiçbir şekilde garanti etmiyor. Dolayısıyla piyasa şartları ve ürünler ile ilgili düzenli bir bilgilendirmeye, sağlıklı bir bilgilendirmeye ihtiyaçları var. Doğru mentorlar bulmaya ve uzman işbirlikleriyle medya çalışmalarının daha geniş bir kitleye yayılmasına ihtiyaç var. Aksi takdirde Telegram'a kalmış oluyor bu dünya. Bir de gençlere yönelik yatırım ve bütçe yönetimi gibi konularda daha anlaşılır ve keyifli içerikler ve videolara çok ciddi şekilde ihtiyaç var gibi görünüyor. Çünkü o geleneksel dünyayı az evvel söylediğim gibi sıkıcı buluyorlar.
Bunların dünyası, yatırım dünyası FMCG. Az evvel dediğim gibi hızlı tüketim bunlar için. Dolayısıyla hızlı tükettikleri bir dünyada içeriklerin de böyle olması, eğlenceli olması gerektiğini düşünüyorlar. Peki şeye geldiğimizde bu ilk bağlantıyı nereden kuruyorlar? Tabii ki bankaların mobilini üzerinden gidiyorlar. İlk öyle bu dünyaya giriyorlar. Sonra başka yerlere bakınmaya başlıyorlar. Ama tüm yatırımcılara baktığımızda ilk girişin hala mobil bankacılık uygulamaları üzerinden olduğunu görmüş oluyoruz. Deneyimli yatırımcılardan yeni yatırımcılara kadar burada bir fark olduğunu görmüyoruz. Sonra aracı kurum uygulamalarına baktığımızda orada yeni yatırımcılar %21'lere çıkıyor. Ya da banka şubesi ya da aracı kurum danışmanları orada %18'lere düşüyor. Ama şeye baktığımızda hala giriş kanalının mobil bankacılık olduğunu, sonra arayışların başladığını net olarak görüyoruz. Çünkü orası onların hızlı tüketim arzusuna bir cevap veremiyor. Ayrıca çok diyaloglu, iletişimli bir dünyanın içinde olmak istiyorlar. Ve sağlıksız bir iletişim dünyası içinde de nasıllar? Atıyorum sosyal medyada, Twitter'da takip ettikleri kişi bir şey yazıyor, soru soruyorlar, cevap alıyorlar. Dolayısıyla diyor ki bana tek yönlü gelmiyor diyor bu. Biz diyor diyalog içindeyiz. Sağlıksız olan tarafı şu, bunu söyleyen kişinin verdiği bilginin sağlıklı olup olmadığı konusunda soru işaretleri var. Ama bankalar tarafında da biraz fazla tek yönlü görüyorlar ve eski yatırım kodlarıyla çalışıldığı için bir arayış içinde olduklarını net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla sağlıklı platformlar arıyorlar ve bunu bulmak üzere çalışıyorlar. Ve bu sağlıklı platformlarda az evvel yazdığı gibi mentorlara ihtiyaçları var, içeriklere ihtiyaçları var ve bunu şu anda çokça sosyal medyadan ve Telegram kanallarından almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hızlı ve kolay bir erişim onlar için yeterli değil. 3 tane aşamada bir desteğe ihtiyaçları var. Bilgilendirme, danışmanlık ve teknoloji tabanlı hizmetlere ihtiyaç duyduklarını görüyoruz. Bilgilendirme ihtiyaçlarında %61'i demiş ki finansal bilgi seviyesinin artmasına yönelik desteğe ihtiyacım var, %61'i. %57'si demiş ki yatırım araçları ve piyasa gündemi konusunda benim düzenli bir bildirim ve bilgi almam gerekiyor, %57'si. Danışmanlık ihtiyaçlarında %63'ü demiş ki karar sürecinde destek olan ve analizler yapabilen hizmetlere ulaşmak istiyorum. %58'i demiş ki ekonomik duruma ve hedeflere özel hizmetlerle ilgili danışmanlık hizmeti almak istiyorum. Bir de %52'si demiş ki yatırım performansı değerlendirmeleriyle ilgili danışmanlık istiyorum. Teknoloji tabanlı hizmetlere ihtiyaca geldiğimizde %66'sı demiş ki tüm yatırım araçlarını yönetebileceğim tek bir mobil uygulama olsa her şeyimi oraya taşısam ne güzel olur var.
Bir de akıllı sanal danışman istiyorum diyenler %53. Dolayısıyla aslında ihtiyacı ne olduğunu, bu dünyanın nereye gideceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Devam edelim. Şimdi tutumlar ve davranışlar var. Unutmayalım, insan kompleks bir varlık. Tutumlarda inandığı şeyleri söyler. Bu davranışlara ne kadar yansıyacak buna da bakmak gerekiyor. İnsan kompleks bir varlık, her zaman tutumları doğrultusunda davranmak zorunda olmayan bir varlık. Şuradaki renklere baktığınızda bu renk tutum, bu renk davranış. Şeye baktığımda piyasa haberleriyle ilgili beklentisinin bilgi kaynağına dair hizmetlerde yüksek bir beklenti var. Davranışa yansıyor mu? %55 fena değil, yansıyor. Ama canlı veri sağlama çok ihtiyacım var ama davranışa yansıyor mu? 51'den 36'ya düşüyor. Asıl eğitici materyallere bir bakın bu anlamda. Ben bu hizmeti biliyorum ama bu hizmetten faydalandım, yarısı gidiyor. Dolayısıyla ben burada şunu görüyorum, burada büyük bir tansiyon görüyorum. Yani ben bu hizmeti biliyorum ama alamıyorum. Dolayısıyla davranışa hala yansıyabilmiş değil. Devam ediyorum, uzman kadro bakın. Bu hizmeti biliyorum %38, bu hizmetten faydalanabiliyorum %16. Yine büyük bir tansiyon var. Dolayısıyla şunu görebiliyorum, uzman kadronun önemli bir tansiyon oluşturduğunu. Şimdi aynı şekilde diğer dataları da okuyalım. Hepsiyle boğmayayım sizi. 7/24 müşteri hizmetleri biliyorum olduğunu %57'si. Peki hiç faydalanabildim mi? %34. Ya da şeye gelelim, risk ve getiriye göre yatırım önerisi biliyorum %48, faydalandım mı? %27. Aslında ben bunu gördüğümde ne kadar büyük fırsatlar olduğunu görüyorum. Çünkü tansiyon dediğimiz şey aslında fırsat. Biliyorum, tutumsal taraflar aslında iyi gidiyor. Bilinirlik iyi yaratılıyor ama tutumun davranışa dönmesi noktasında hala çok büyük fırsatlar var gibi görünüyor. Dolayısıyla biz bu resme baktığımızda ve bu datalara baktığımızda burada devasa fırsatlarla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Şimdi şunu net olarak gördük. FMCG'den kastettikleri şey sürece dahil olmak istiyorlar. Diyalog, insan dokunuşu istiyorlar. Tek yönlü bir iletişim yapılmasını istemiyorlar. Dolayısıyla risk toleransı ve ekonomik duruma uygun bir portföy oluşturma noktasında yatırımcıya bilinçli tercihler yapmasını sağlayacak süreçlere dahil olmak istiyorlar. Her an bir erişim imkanı istiyorlar. Birebir danışmanlık istiyorlar. Deneyimli ve yüksek gelirli yatırımcılar için yapay zeka tabanlı hizmetler isteniyor. Ama net bir şekilde bir insan dokunuşu isteği var. Yani çünkü şunu biliyor, banka tarafında özellikle mektepliler dediğimiz kitlenin gerçekten bu diyaloğu kurabildiğini biliyorlar. Geri kalan herkese tek yönlü bir iletişim yapılıyor. Yani push ediliyor. Oysa onlar bazı şeyleri pull da etmek istiyorlar. Dolayısıyla bu anlamda bir insan dokunuşunun peşinde olduklarını görüyoruz. Orada kalmadık. Dedik ki peki biz bu yatırım teknolojilerine uyum noktasına bir endeks çıkartsak mı dedik. Farkındalık, değer katma, tavsiye, etki yaratma, kolaylık, güven.
Soruları vardı ve bu sorulardan bir endeks çıkardık ve o endeks aslında tüm bu yatırım kitlesiyle ilgili bize bir şey söyleyecek. Bu arada endeksler 0-50 arasındaysa çok düşük uyum, orta yüksek derecede uyum varsa 70-79 göreceksiniz. En yüksek derecede uyum varsa 90-100 göreceksiniz. Toplam dataya baktığımızda endeksin 75 olduğunu görüyoruz. Aslında buradayız. Orta yüksek derecede bir uyum. Bu da benim için bu arada bu anlamda büyük bir potansiyele, büyük bir fırsata işaret ediyor. Çünkü aslında kötü değiliz ama iyi de değiliz. Peki nerelerde aslında özellikle yüksek ama bu anlamda etkisi yüksek olan ama uyumlamaya şu anda yeterince etki yaratamamış, daha çok fırsat olan yerler, daha çok farkındalığa ihtiyaçları var. Bir de tavsiyeye ihtiyaçları var. Çok tavsiye ekonomisi üzerinden yürüdükleri için bu yeni platformları, yeni platformumuzu, app'imizi vesairemizi tavsiye üzerinden duymaya ihtiyaçları var. Sadece bildiğimiz geleneksel iletişim kanalları, dijitalde, televizyonları vesaire üzerinden anlatım onlara yetmiyor. Çok tavsiye ekonomisi üzerinden yaşıyorlar. Dolayısıyla tavsiye yatırım yapılmasını istiyorlar. Biraz datayı kırdık ve şunu gördük. Kadınların daha kolay uyum sağlayacağını, yeni yatırımcı kadınların daha kolay uyum sağlayacağını görüyoruz erkeklerden. Yüksek sosyoekonomik grupların 78 ile B'den de C1, bu arada esnaflar gibi düşünebilirsiniz, daha yüksek bir uyum sağlayacağını görüyoruz. Jenerasyonlarda yeni gelen gençlerin 77 ile 45 plus'tan daha yüksek bir uyum sağlayacağını görüyoruz. Ama hiçbirisinin aslında 80'leri görmediğini ve buralardaki tansiyonun bu anlamda bu endeks tansiyonun hepimiz için bir fırsat olduğunu görüyoruz. Son slaydım. Peki, yatırım teknolojilere uyum tüm teknolojilere rağmen uzun bir yolculuk gibi görünüyor. Doğru bir medya planlaması yapmamız lazım. Az evvel söyledim ve sadece geleneksel medya planlamasıyla bu iş gitmiyor. Bunlar başka bir tür, bu gençler. Dolayısıyla işin içine çok ciddi bir tavsiye ekonomisi var. Bu tavsiye ekonomisini devreye sokuyor olmamız gerekiyor. Çünkü sadece reklamlar üzerinden bir şey söylendiğinde bunu biraz daha geleneksel ve eski buluyorlar. Onun için medya planlamalarına yeniden bir bakmak ve bilinirlik çalışmalarını yeniden bir oturtmak gerekiyor. Farklı deneyim seviyeleri var. Gördüğünüz 5 tane segmentten bahsettik. Bir tanesinin ultra okuryazarlığı varken bir tanesinin düşük okuryazarlığı var finansta ve çok enteresan, düşük olanın özgüveni çok yüksek, yukarıdakinin özgüveni daha düşük. Böyle enteresan bir durum var. Yukarıdaki o 5 dediğimiz alan kitle risk yönetecek ve bundan dolayı sürekli bilgiye ihtiyacı var. Aşağıdaki diyor ki benim hiçbir bilgiye ihtiyacım var, ben onlara yok, ben onlara ders bile veririm. Ve bu anlamda çok yüksek bir özgüveni var ama onların desteğe ihtiyacı var. Dolayısıyla farklı deneyimler var. Doğru bir segmente bir şey gerekiyor, pazarlama yapmak gerekiyor. Farklı deneyimlere daha anlaşılır, Yüzlere ihtiyacımız var. Tabii ki güven ve şeffaflık vurgusu çok önemli. Çünkü güven eksik kategoride. Çünkü telegramlardan yürüyor çoğunluk şu anda ve telegramlarda bir güven duygusunun oturtulma şansı yok. Onun için bu anlamda çıkıp güven ve şeffaflık vurgusunun altını çizmek gerekiyor. Ve en son olarak tabii ki sadece bu geniş kitleler değil, çok şey de var bu işin içinde, çok tecrübeli kitleler de var. Onların ilgilendikleri yapay zeka destekli hizmetlere tam uyum sağlamak ve yatırımcının anında kolay ulaşabileceği verimli, canlı bir destek modülüyle bu işe ulaşabilmek. Aslında temelde baktığımızda şunu görüyoruz. Yeni bir dünyayla karşı karşıyayız. Eski bildiğimiz içgörüler çoğunlukla bankacılık sektöründen geldi. Bankacılık sektörünü eleştirdiğim için bunu söylemiyorum ama öyle. Ve onların yatırımcıdan anladığı şeyle bugün bizim yatırımcıdan gördüğümüz şey hiç birbirine benzemiyor. Onların çoğunlukla yatırımcıdan anladığı şey sermaye, eski para vesaire. Bu çocuklar ise borçlanayım, sakız gibi yatırımcı olayım. Yani bildiğiniz FMCG noktasına çok hızlı olayım dünyası var. Dolayısıyla bu dünyayı, bu geniş kitleleri anlamak istiyorsak ve bu geniş kitlelerin aslında bu anlamda yeni yatırım teknolojilerine ihtiyaç var, ihtiyaçlar var, süper app'lere ihtiyaçlar var. Orada fırsatlar gibi görünüyor. Onları anlamak istiyorsak onlarla nasıl diyalog kuracağımızı, nasıl bu ilişkiyi daha karşılıklı hale getireceğimizi buluyor olmamız gerekiyor. Sadece dinleme taraftarı değiller. Sadece dürtülme ve push edilme taraftarı değiller. Bilgiyi pull etmek istiyorlar, pull ederken de diyalog kurmak istiyorlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.